A M D işlemciler için kanalımda birçok overclock yapma videosu paylaştım. A M D işlemcilere nasıl overclock yapılır merak edenler o videoları kanalımda bulabilir ve işlemcisine hız aşırtma uygulayabilirler. Intel işlemciler için de bir overclock videosu isteyenler oldu. Her ne kadar ben Intel kullanmasam da sizden gelen öneri ve sorulara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Bu videoda Intel işlemciler için performans artırıcı olarak kullanılan Performance Maximizer inceliyoruz. İlk başta şunu belirteyim. Her Intel işlemci ile overclock yapılmıyor. Intel bu konuda çok cimri. Örneğin benim şu an kullanmış olduğum bu sistemde yeni hibrit performans mimarisi kullanılan son derece iyi bir işlemci var. Intel i yedi on iki bin yedi yüz H. Intel'in on ikinci nesil işlemcisi. Bu işlemci altı performans, sekiz verimlilik, toplamda ise on dört çekirdeğe sahip. Günümüz teknolojilerinin en yenilerini içinde barındıran bir işlemci. Bunlardan biri de bu işlemci içinde dahili olarak gelen yeni nesil Iris C grafik kartı. Bir sonraki videomuzda da bunu inceleyeceğiz. Tüm bu saymış olduğum özelliklerine rağmen bu işlemciye maalesef overclock yapılmıyor. Şayet kullanmış olduğunuz Intel işlemcinin sürüm numarasında X veya K ibaresi yoksa, örneğin X serisinden on bin dokuz yüz X veya dokuz bin yedi yüz K gibi değilse işlemciniz çarpan kilidi kapalı olan bir işlemcidir ve overclock yapamazsınız. İstisnalar yok mu? Bazen olabiliyor. Çok yüksek olmasa da BIOS üzerinden yapılabilir. Ama işlemcilerde hız aşırtma yapabilmek için en önemli neden işlemcinizin silikon kalitesidir. Şimdi sisteminde X serisinden veya K serisinden bir işlemci olanların Performance Maximizer'ı nasıl kullanacaklarını ve bu programla nasıl hız aşırtma yapabilecekleri konusuna geçelim. İlk olarak internet tarayıcımızı açalım ve aramaya Intel Performance Maximizer yazıp aratıyoruz. Bu program Intel işlemcilere overclock yapmak için kullanılan bir program. Tıpkı A M D'nin Ryzen Master programı gibi. Ancak Ryzen Master'da yaptıklarımızın hepsini bununla tam yapamıyoruz. Şimdi indir diyelim ve devam edelim. Burada Intel Performans Artırıcı'ya tıklıyoruz. Açılan sayfada sürücüler ve yazılım. Buradan detayları göster diyelim. Karşımıza iki adet indirme bağlantısı çıkıyor. Bunların ikisi de aslında tek bir program. Part bir ve Part iki olarak ayrılmış. Her ikisini de indiriyoruz. Daha sonra birleştireceğiz. Bayağı büyük bir program. Neredeyse bir oyun boyutunda diyebilirim. Biri bir nokta dokuz gigabayt, diğeri iki yüz on bir megabayt. Toplamda ise iki gigabaytlık bir program bu.
Sayfanın alt tarafında ise bu programın desteklediği işlemciler sıralanmış. İşlemciniz bunlardan biri değilse boşuna bu programı indirmeyin, çalıştıramazsınız. Intel maalesef overclock konusunda A M D gibi değil. Her Intel işlemci ile overclock yapılmıyor. Evet, dosyalar indi. Şimdi sıkıştırılmış bu dosyaları açıp birleştirelim. Bir program için bu kadar zahmet niye? Hem ayrı ayrı indiriyoruz, ardından birleştiriyoruz. Sonra kuruluma geçiyoruz. Bence bu biraz saçma olmuş. Program değil, sanki oyun yüklüyoruz ve ardından craklıyoruz. Boyutu iki gigabayt, gerçekten enteresan. Yani eski oyunlar bile bu kadar kapasiteye sahip değiller. Neyse, artık klasöre çıkardık. Şimdi bilgisayara yüklemeye geçelim. Bu arada yükleme işlemi bayağı uzun sürüyor. Yükleme işlemi bitince bilgisayar yeniden başlatılıyor ve ardından program kurulum için açılıyor. Bütün şartları okuduk, anladık ve kabul ettik deyip devam ediyoruz. Bu ekranda Performance Maximizer otomatikleştirilmiş hız aşırtma için bilgisayarınızdaki herhangi bir sabit diskte kendisi için on altı gigabaytlık bir alan ayırmanızı istiyor. Herhangi bir diski seçip bu alanı programa ayırmanız gerekiyor. Tavsiyem C diski olmasın. Burada ise Performance Maximizer hız aşırtmayı özelleştirmek için bilgisayarınızda bazı testler yapacağını bildiriyor. Bu testlerde bilgisayar ara ara yeniden başlatılacak. Ayrıca bu test işlemi de bayağı uzun sürüyor. Testleri başlat diyelim. Testleri çalıştırmak için sistemi yeniden başlatmak istediğinize emin misiniz? Buna da mecburen evet diyoruz. Ve son hazırlıkların ardından bilgisayar yeniden başlatılıp testlere geçiyor. Bu test işlemi donanımımıza bağlı olarak bir saati bulabilir. Çünkü bu aşamada Performance Maximizer bilgisayardaki tüm donanımı inceliyor ve en iyi ayarlar için BIOS ayarlıyor ve işlemciye otomatik olarak hız aşırtmaya uygun hale getiriyor.
Ve test aşaması bitti. Şimdi sonuçları görüntülemek için devam edelim. İşte test sonuçları ekranındayız. Tebrikler! Uzun uğraşlar sonunda Performance Maximizer'la işlemci saat frekansını yüz megahertz artırmış olduk. Programda yapılanlar bu kadar. Intel Overclock konusunda A M D gibi değil. Her Intel işlemci ile overclock yapılmıyor. Özellikle Ryzen işlemciler fabrikadan kilidi açık olarak gelir. Ama Intel tarafında durum böyle değil. Kilidi açık olarak gelen işlemcilerde K ve X harfleri bulunur. Sizin işlemciniz bu serilerden biri değilse programı yüklerken böyle bir hata ile karşılaşacaksınız. Bu hata işlemcinizin bu işlem için uygun olmadığını ve desteklenmediğini gösteriyor. Şayet kullanmış olduğunuz Intel işlemcinin sürüm numarasında X veya K ibaresi yoksa, örneğin X serisinden on bin dokuz yüz X veya dokuz bin yedi yüz K gibi değilse işlemciniz çarpan kilidi kapalı olan bir işlemcidir ve overclock yapamazsınız. Bazı istisnalar olabiliyor. Bu programla olmasa da BIOS üzerinden yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi işlemcilerde hız aşırtma yapabilmek için en önemli neden işlemcinizin silikon kalitesidir. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.